Katkılarınızdan.
Hanımefendi, beyefendi eşiniz miydi?
Eşim.
Hep ateşe atar mı sizi?
<laughs> Bazen.
İsim neydi ablacığım?
Deniz.
Deniz Hanım'la Elif Hanım. Tamam. Arkadaşım üç, iki, bir buyurun.
Dövüyorum. Direkt ne yapayım?
Hayır.
Deniz Hanım'la Elif Hanım. Üç, iki, bir.
Aynı evdesiniz.
Ne?
Demek ki nesiniz?
Ben kanepeyim. Onlar abajur.
Hayır.
Ne bileyim ben bilmiyorum ki.
Al onları yanına.
Ya, ve, he.
Eve yerleştir.
Abla alayım sizi ben.
Öyle değil arkadaşım.
Ablayı kütüphaneye koyacağım.
Getirerek. <laughs> Arkadaşım şunları eve yerleştir. Beni güldürme. Bir şey yapacağız burada.
Evi nasıl yerleştim? Evde
Ya evi göster evi. Salon, salomaj, jart, curt.
salomaj. Kromaj o kromaj.
Mutfak, banyo, banyo ile mutfağın arası.
Salon. Ara. Küçük bir ev işte. Burası ev burası.
Arkadaşım yerleştirsene onları.
Bura, mutfak falan hep araları yıkmışız. Duvar yok. Birleşik hep.
Arkadaşım yerleştir şunları.
Stüdyo. Gel ha, sen şeye gel, mutfağa gel. Gel tatlım. Siz, siz yenge siz de salonda olun. Salon nerede bilmiyorum. Ev hanımı sizsiniz.
Buyurun, buyurun Deniz Hanım. Gelin gelin ben size durun diyeceğim. Gel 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 gel. Işığı yüzünüze alın durun tamam. Arkadaşım sen de kendine bir yer bul.
Ben kenefte olurum gazete.
Hayır.
Sabahsa, sabahsa gazeteyle
Sen de şuralardasın. Evet. Demek ki nesiniz?
yan yanayız böyle.
Hayır.
Değil. Evdeyiz.
Aynı evde olduğunuza göre senin neyin oluyor onlar?
Ev arkadaşım.
Hayır.
Ha aile. Ha evet. Olur. O da olur.
Demek ki hanımefendi neyin? Annen?
E, annem.
Elif Hanım?
O da öbür annem. İki annem varmış.
O da kız kardeşin.
Kız kardeşim.
Evet. Tanımıyor musun?
Hayır.
Tamam. Aynı evdesiniz ve o sırada kapı çalar.
Evet.
Elif annesine sözlüsünden bahsetmektedir kulağına. O sırada kapı çalar. Çal kapıyı Volkan. Ne yapıyorsun?
Gazete okuyorum.
Niye orada okuyorsun gazeteyi?
Ben hep piyanoda okurum gazete.
Ben senin ne yapmaya çalıştığının farkındayım.
Öyle mi?
Evet, çal kapıyı Volkan, seyirci uyuma. Volkan, köy evi değil bu. Zile bas. Evet. Seyirci daha güçlü çal, duymuyor salak tuvalette. Arkadaşım koş. Elif sen de git. İkiniz birden koşun. Kapıda çarpışın. Arkadaşım ben açacağım sen açacağım kavgası olsun. Evet. Sen tekrar tuvaletten çıkıyorsun, koşturuyorsun.
Ha, orayı garanti ettik yani, tamam.
Artık montajda atamayız. üç, iki, bir.
Yok, atılacak gibi değil.
Yallah. Kapıdasın, oturma deme her seferinde.
Ha.
Evet. Koş. Tam kapıda çarpışın. Sen açacaksın ben.
O, niye parçalarım ha.
Arkadaşım!
Ben özür çok mu çarptım?
Manyak mısın sen?
Ha, çok mu çarptım?
Hayır.
Ha, bir daha daha çok çarpacağım şimdi.
Arkadaşım çarpışıyorsunuz, sen açacağım ben açacağım yapın.
Ha.
<clears throat> Sen açacaksın, ben açacağım, sen açacaksın, ben açacağım. Sen açacaksın, ben açacağım. Sen, ikisi aynı anda yapıyoruz. Sen açacaksın, ben açacağım. Güzel gidiyor şu an. <clears throat> Anlamsız oldu ama.
Süzme.
Volkan.
Bak bana. Kızla çarpışıyorsun ya.
Evet. Bu.
Sen de bak Elif. Kızla çarpıştığınız anda sen diyorsun ki sen açacağım, sen diyorsun sen açacağım. Tamam.
Artık neyi göreceğini sen bile yani.
Üç, iki, bir, koştur yallah kapıda çarpış.
Evet. Ya sen bir... Bu da ceza mı oldu, mükafat mı bilmiyorum.
Tam o sırada sen kapıyı aç.
Ben bayağı rebound yapıyorum ya abla ya.
Arkadaşım aç şu kapıyı. Elif arkadan yapışsana şuna. Ne yapıyorsun?
Aa, pardon, çok özür diliyorum. Ben kapıyı aç. Tamam. <clears throat> Kimsin? Kimsin?
Dur ben konuşacağım onu. Arkadaşım sen senin arkadaşın geldi sanıyorsun, tırsıyorsun. Elif sen de sözlün geldi sanıyorsun, tamam mı? Sen sözlün gelmediğini anlayınca aa benimle ilgili değilmiş deyip posta koyup gidiyorsun. üç, iki, bir aç.
Aman be. Sen kapının arkasındasın. Nereden gördün ya? Ben kapıyı bunun suratına çarptım. Bu göremez ki. Burada kapıda aa benimki değilmiş. Değil tabii ya.
O zaman bacağını biraz ayrık tut. Elif bacak arasından bak.
Sen bak, ben gidiyorum.
Hayır. Aç şunu.
Ben zaten yarım kaldı da.
E sen söyledin.
Kimsin?
Arkadaşım müsaade etsene kıza.
Ne tefessü etmiş bir aile bu ya.
Arkadaşım kıza müsaade et. Bacın o senin, bir şey olmaz.
Bacı bacık arasından bakıyor ama. <clears throat> Kimsin?
Aç.
Sen kimsin? İlk defa bu açıdan.
Elif sen oradan nasıl gördün adamı?
İlk defa bu açıdan baktım, şoktayım.
Elif biraz kafayı uzat, gör çocuğun yüzünü. Evet üç, iki, bir, ver müziği.
Kimsin?
Benle ilgili değilmiş.
Ben ne dedi? O zaman anneme geldiler. Gideyim ben.
Ya senle ilgili arkadaşım, sen görünce çok bozul çocuğu.
İki Ben. Ha. Niye sakalını kesmedin?
Lan arkadaşım dur bir konuşayım, neye bozulduğunu şimdi anlayacaksın.
Ha. Ha.
Elif sen de dinliyorsun, kulak misafiri ol.
Bir şöyle diagonal duralım ki.
Anne, anne siz de şey yapın orada. E, börek yapın. Pırasalı ama içine azıcık da peynir koyun.
Ne peyniri koysun?
He?
Ne peyniri koysun?
Maraş peyniri olabilir, tuzlu.
Maraş peyniri. Allah'ın midesi.
Lan Tolga. Niye vermiyorsun lan borcunu?
O elini indir vallahi kırarım.
Arkadaşım!
Kim seslendiriyor lan seni?
Alacaklın gelmiş.
Lan yakaladım lan seni.
Ya yok, ben bu evde çalışıyorum ya.
Arkadaşım. Niye vermiyorsun lan borcunu? Öyle yiyip yiyip kaçmak var mı lan?
Vallahi ben...
He?
Oğlum ben para biriktirmeye çalışıyorum. Ben bu evde çalışıyorum ya. Burada yaşamıyorum.
Konuşma lan.
Vallahi burada tuvalette çalışıyorum ben. Tuvalet test elemanıyım ben.
Arkadaşım.
Tuvalet test elemanıyım ben.
Arkadaşım yemez.
Yer. Bir dene.
Yemez. Yemedim ulan. Oğlum bak.
Vallahi mı?
Yarın sabaha kadar parayı getirdin getirdin. Getirmedin. Vallahi billahi oklavayla kafana kafana vur.
Bu ne? Bundan mı korkacağım ben? Getirdin getirdin. Bu ne?
Volkan azıcık şey ol sen de çevik.
Lan yürü git lan, yürü git hadi ya, yürü git.
Aç şu kapıyı. Sen çok mahcup oldun ve Elif'in duymasını istemiyorsun.
Çok mahcubum, özür diliyorum. Ben Space bile.
E- Elif'in duymasını istemiyorsun. Onun duyduğunu görünce rahatsız ol. Lan yarın sabaha kadar parayı getir bana bak ha.
Şimdi smokin yeni dikildi. Vuruşturma gerçekten teperim yani. Onu, onu, tamam halledeceğiz ya, tamam ya şimdi kardeş kardeş ya sen bak <laughs> e, kardeş lan o
Tamam mı lan? Hadi. Hadi. Hadi konuşma lan. Konuşma. He yürü. He. Yürü.
ya seni kim seslendiriyorsa boynu altında kalsın. Gerçekten. Çünkü ya akıl var, mantık var. Adam diyor ki tamam halledeceğim diyor. Dur hey, hey, tüt. Ya sus, adam ne zaman ödeyeceğini anlatsın değil mi? Ama yok tabii, kafa yok.
Konuşma lan.
Anladın? Yok.
Konuşma lan. Arkada kıza bak çaktırmadan yan gözle. Sen değil gerizekalı kız kardeş.
Ha, ha pardon. Benim kardeşim evet. <clears throat>
Sen şimdi kız kardeşine bakınca sen değil manyak.
Değil o, o.
Sen ona bakıyorsun, o çaktırmadan kız kardeşine göz atıyor.
Evet.
Sen de o sırada tabii bir erkek ne yaparsa onu yapıyorsun. Evet bak.
Cüneyt'e bakıyor manyak.
Volkan şu kıza bak, bu manyağa prim verme.
Çok çekicisin ya. Ne korktum ne korktum aman. Sen kime okuyorsun lan? Kime okuyorsun?
Kardeşin mi bu senin?
Sana ne? Ne olacak?
Yasak mı lan bakmak?
Yasak tabii.
Ne olur bakarsak? Lan beyinsizler, ne bakıyorsunuz birbirinize?
Tatlı çocuk. Ben hoşlanıyorum giderek.
Arkadaşım!
Vallahi sakalsız hayal ettim. Güzel çocuk yani.
Saçmalama!
Saçma.
Tamam vur kapıyı yüzüne. <laughs> Sen de!
Ha, onun yüzüne kapatıyorum. Kapatma anlamında. Tamam, özür diliyorum ben. Evet, o şey yapıyorum.
Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim.